Evet, kedilerime aldığım yeni kedi tuvaleti. Gel Mia. Dene. Gir bakalım içine, hadi gir. Gir bak, gir. Gir. Evet. Böyle girilebiliyor. Ee, aynı zamanda yarı açılabilir özellikle. Bu şekilde yarı açılabiliyor. Ee, güzel bir
Ve kedilerimiz çok hoşlandı.
kedi tuvaleti. Hem evet, kızım da beğenmiş.
Çabuk tanıştılar.
Hem e, temizlik açısından dışarıya kum gitmiyor. E, sürekli kum temizleme derdimiz yok. Hem de yani iyi oldu bizim için. Kedilerim de beğendi, denediler. <laughs> Denemek istemiyor musun sen? Evet. Şu şekilde kapatıyoruz. Kedilerime hayırlı uğurlu olsun.